Selamun aleyküm kuşçu camiası. Evet arkadaşlar, altı tane üç dişi üç erkek. İyi mesafeli kuş eslerim diyen varsa arkadaşlar, sarılar çok güzel. üç tanesi tam hazır. üç tanesi yarım. Kupaya da uçtu arkadaşlar. Bilginiz olsun, benim Ankara Kral Kupası da dahil. Birkaç tane kupaya uçtu beyler. Uzun metrajda otuz kırk metre yazdığımız kuşlar. Böyle enteresan, antika kuş beslerim diyen varsa üç dişi üç erkek. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Kanatları çoğunun kesik. Geldiği zaman arkadaşlar kuşların kanatları kesik. İndirebilecek varsa bak dediklerimin ayağına markayı takacağım. Kuşlar güzel arkadaşlar. üç tanesi tam gözünün önüne kadar gelir. Toplam altı tane, Allah'a emanetsiniz.